Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kutularımız var. Onu da işte ay, ay, işte burada hazırlanmış kenarda. Burada çünkü çok yer kalmadı. Bugün gördüğünüz gibi hazırlandık, değil mi? Böyle şimdi biz kalacağız yani yirmi dört saat <laughs> kalamayacağız. dört, beş, üç öyle bir şey kalacağız arkadaşlar. İlk önce eşyalarımızı göstereceğiz.
Ah.
Sonra başlayacağız arkadaşlar. İlk önce ben göstereyim. Küçüklüğümde arkadaşlar küçüklüğümde bunu böyle yapıyordum. Yapışkanlık var bunda. Böyle.
Şeylerinde.
Bir saniye.
Göster nerede yapışkan oldu.
Sonra.
Ay.
Ne yapayım, yeter. Şöyle arkadaşlar yapışıyor. Küçükken hep bunu yapıştı. Ay. <laughs> Küçükken bunu hep yapıştırıyordum şöyle. Ellerinde de var, bacaklarında da var. Küçükken bunu hep böyle yapıştırıyordum. İşte bugün benim doğum günüm. Aslında gestandı. Yani em, akşam doğum günümü kutlamıştık benim. Em, ama bugün kutluyoruz çünkü yarın yani akşam okul yoktu ya arkadaşlar. Bugün okul var. Okulda bugün kutladık.
Bir şey,
Yeter artık.
bir şey e, biliyor musun?
Yapma olmaz. Sonra gösterirsin onu. İşte böyle. Arkada ipi var. Çok güzel kadife. Çok tatlı. Sanırım kahve.
Kadife ne ya?
Sus. Ben söylerim sana sonra. Böyle arkadaşlar sanırım kahve içiyor yoksa çay mı? Onlar bir işte. Böyle kenara koyalım.
Kadife.
Ee, bu da böyle bir çiçek süs.
Biz olduk.
Bak. Tam sus, tamam. Bir, iki, üç.
Tamam.
Şöyle şarkı çalıyor arkadaşlar. Bir de böyle lampe. Gece için hazırladık.
Hem de ben çaldım. Şaka şaka.
Bir de bu var.
Ay ben yo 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 yaptım.
Böyle bir küçük aile arkadaşlar. Kutuya geldik. Şöyle kutu. Tamam. Wow, çok şey varmış. Neyse. Bir tane böyle çiçek. Toka arkadaşlar, toka. Bu da öyle. Bakın iki tane. Bir tane daha var, o mavi ve sarı ama o başka yerde. Bulamadım. İki tane de şöyle var. Aslında çok var ama çok yerim yok kutuda. Yani kutu doldu. Bir de şöyle deniz kabuk.
Çok büyük.
Bak. Evet.
Oha.
Şöyle.
Wow.
Çok güzel arkadaşlar. Tamam. Lip gloss'ları geldik. Bir. Aslında çok var. Kutuya bakın. Doldu, taştı. Bir tane şöyle kek tadı. Gördüğünüz gibi kek arkadaşlar. Ben çok beğenmedim arkadaşlar. Tadı çok kötü. Ama parlatıcısı güzel. Sonra renklerini gösteririm. Bir tane böyle var. Bunu, bunlar ikisi Çin marketinden. Sonra gösteririm. Aslında bunu bir videoda göstermiştim şu ikisini. İki tane de şöyle şunlar ikisi. Yani üçü. Bir tane böyle, bir tane de bu arkadaşlar. Tamam.
Çok iyi ya o kalp.
Şimdi başlayayım göstermeyle.
Böyle.
Yani lip glossların içlerini. Şöyle kalp şeklinde arkadaşlar.
Evet, biraz mor oldu galiba.
Evet, biraz mor oldu. Ay. Ay ses çıkmaya başladı.
Çok iyi sesler.
Evet, şöyle kapandı arkadaşlar.
Gerçek kalpe benziyor. Zaten de gerçek.
Ve bakın.
Ha, kırmızılık. Bu kırmızılık mı?
Ruj ruj.
Ruj mu?
Evet.
Ruj. Glans demek.
Hayır. Ruj. Bunun niye ucu kırık?
<laughs>
Biri ucunu kırmış. Uf.
Sen kırmızı olmasın.
Kırdıysan seni bütün gün
Sen kırmış olmaysın. Sen kırmış olmamalısın.
bir tane şöyle.
<laughs> Pembe mi oldu?
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Mor ve pembe karış
Rose. Bunun markası Rose arkadaşlar.
şey e,
Blackpink'ten Rose.
şey, şey mor ve pembe karıştığında ne oluyor? Yorumlara yazın.
Dur şimdi. Bu Big Dreams. Ee, arkadaşlar bir bir grup var ya, Big Dreams.
Ne?
O grup işte bu. Bir tane de şöyle var. Buna çok seviyorum. Bakın bir saniye. Bakar mısınız? Çok güzel.
Şey çok kalın. Pembe mi oldu da?
Parlatıyor. Bir de pembe oldu arkadaşlar.
Şeylerin pembe mi oldu?
Bunu hiç koymayacağım. Ağzımın tadını bozuyor. Ama size gösterebilirim.
Beyaz.
Şöyle. Evet.
Koyunduğunda su iç.
Bunu koyabilirim arkadaşlar size göstermek için. Bakın çok güzel ışıldıyor.
Şeyine koyabilirsin.
Değil mi? Tadına
Dudağına.
tadına bayılıyorum arkadaşlar. Bir tane de şöyle var.
Bu sende çoktan mı vardı?
Yeni bu. Doğum günümde çok hediyem olmuştu da.
Um,
Bakar mısınız? Kalın mı?
kalın. Biraz kalın. Ama orta.
Şimdiye kadar az var yani. Öbürden koymayacağım. Yeterince var çünkü. Evet. Şimdi buraya geldik.
Küpeleri küpeleri
Bunlar yeni. Yeni arkadaşlar. Çok güzeller. Şu bakın. Aynı. Takımlar yani. Bu da kiraz arkadaşlar. Bir de kaldım yanıma.
bir şarkı biliyor musunuz? Bir ba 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 ba.
Bir de şöyle
Bir ba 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 ba. Bir ba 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 ba.
koyabilirim. Bir de şöyle bir parfüm, parfüm işte parfüm.
Parfüm.
Çok güzel.
Maymunu kokutturdun.
E, kokusun o da. Ben de kokayım.
El, pa,
Ay, çok güzel koktu.
Gözlerime niye sürdün?
Fruit, mini fruity. Ay, örtemedim.
Ne bileyim. O ne?
Küçük meyve. Tamam.
Hem de
Bir tane de şöyle sport yapma şeyi var. Benim bu arkadaşlar. İçinde iki yüz elli euro var. Anahtarla.
çünkü ona hediye verdiler.
Bakın bir de şöyle bir set var.
Bu şeyler nasıl oluyor ya? Böyle karton gibi.
Bakın. Şu set, bununla böyle armband yapabiliriz.
Farklı.
Bununla da armband yapabiliriz.
Üç tane Adolf
Bununla verir misin şeyini? Bir saniye. Bununla da böyle şey yapılıyor arkadaşlar.
ablam yaptı, yaptı. Ben de yapabiliyorum. Çok kolay.
Bir tane de şöyle var. Jöle gibi arkadaşlar.
Bozduğumda hep bir şey buluyorum yapmak için. Ama bazen bulmuyorum.
Ay.
Hiksi.
Şöyle.
Hiksi.
Çok tatlı.
Hı hı. En kalınları.
Okuldan, okuldan bir kız Amaris böyle bir şey istedi arkadaşlar. O yüzden ona vereceğim. O yüzden bir tane alıyorum, kenara koyuyorum. Amaris. Durun bir şey yapacağım. Biraz oturalım. En son bunu da göstereyim. Böyle Skitter Book. Ee, Skitter kitabı arkadaşlar. Böyle, bir saniye. Böyle Skitter Book. Bu da Skitter'ın şeyi kitabı arkadaşlar.
Kendi yaptı.
Evet. Ay, doğum günümde bunu işte ben yapıştırdım bu.
Bunda da skitter var.
Bunu da annem yaptı. Bu böyle arkadaşlar, ben bunu böyle arkadaşlarıma vereceğim. Onlar da böyle içine skitter yapacaklar, sonra bana verecekler. Yani arkadaş kitabı gibi bir şey. Freundebuch.
Gibi.
Bakın şöyle bir şey var. Böyle. İçini şimdi dizeceğim. İlk önce şunu koyayım. Böyle. Şimdi bunu koyayım yanına. Şöyle kuzucuk. Bir tane daha kuzucuk. Şuraya.
Ne?
Açık.
Kapayacağım. Ve açık olsa bile sen onu alamazsın. Seni ilgilendirmiyor. Şöyle yerine koyalım. Bunları da koyalım.
Çok var.
Sonra örtüyoruz.
Şimdi bende sıra mı?
Bir saniye dizeyim ilk önce. Böyle bunu böyle ben küçük bir masa yaptım. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Küçük bir masa. Şimdi onu dizeceğim arkadaşlar. Hı. İlk önce fotomu koyuyorum. Çiçeğimi. Bekle. Sonra deniz kabuğumu. Şarkımı. Şöyle. Bir de lampı. Bir de şunu buraya. Çok tatlı oldu bence. Tamam.
Bende sıra mı?
Ee, evet.
Tamam arkadaşlar. Ee, benim böyle işte. Böyle bir dinozor var. Şey şılıyor. Hem de çok şılıyor. Ee, şimdi böyle kutu var. İçinde şey var. Freunde bu. Traktörler. Çok arkadaşlarım. Ve Pikachu kart şeyim var. Göstereyim size. Stickerları yapıştırmadım. Ama yapıştırabilirim.
Arkadaşlar bir kesiyorum. Stitch'in sevgilisi.
Bakın böyle stickerlar yapıştırmalısın. Stickerları göstereceğim.
Buradan içiliyordur göstereyim.
Tabii ki. Bak böyle stickerlar var.
Yanında takis var.
Sticker.
Skitter. Bütün takislerden var. Mavi bir de kırmızı. Ee, bizim yanımızda bir market açıldı. Çok güzel. Bütün takisler var. Bütün abur cuburlar var.
Bir kere bana bir şey, bir euro şey yaptırdı. Biliyor musunuz?
İndirmişti demek istedim.
Aha.
Çoraplarıma bakın. Daha da çekebilirim isterseniz. İşte bunu da.
Ve böyle bir şey var.
Uçma adam, Luftman.
Evet böyle şey diyor.
otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Ee, böyle. Ve böyle uçuyor işte. Yukarıda daha çok uçuyor.
Daha uzun olursa video bitmeye bakacak.
Bak şöyle şey geldi.
Az zaman var. Tamam, bir tane böyle bir şey var, böyle böyle bir şey var.
Ve telsiz ve şey var.
Bir tane Piyobel Perli kesesi var. Özel şeyler var içinde.
Telsiz yine
Bir tane böyle bir şey var. Bookies.
kafası
Bir tane böyle. Oha! Bir tane böyle bir kitap var. İçinde bir şeyler var ama bunu bugün göstermeyeceğim.
ve böyle şey var. Kafası kapadanıyor.
İçinde kart var. Sonra böyle bunları göstermiştik bir videoda zaten.
Öyle biliyorum. Böyle paralar var.
Bunun içinde plan var. Sonra bunda bir şey, e, dinozorlar var. Bir tane civ, civcikler var.
Böyle bir dinozor.
Çok var içinde.
Ve bir kart
Bir tane böyle döndürme şeyi var. Kırıl. Ah, tamam. Öyle dönüyor işte.
kırmızı. Ben yaptım bunu.
Tamam. Bir de böyle.
Bak böyle bir kindergarten'deyken eskiden ve böyle bir mask maske.
Böyle dinozor var. Bir de Lego var. Bu da böyle bir maske einfach. Tamam, şimdi her şey diz.
Bak bunları böyle katlıyorum.
Ha, çok uzun sürecekti ben kesmeseydim. Evet arkadaşlar. Au!
Özür dilerim. Bu şeyi koyayım. Futbol şeyini. Aa!
Sonra dizeriz.
Koltuğum bırak ya. Einfach koyalım.
Ya.
Hı.
Çok uzun sürer bu şimdi arkadaşlar. O yüzden de direkt tak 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 fertig.
Evet.
Yani bitti demek.
Civciv.
Ay, sıcak mı? Soğuk. Ben söndürdüm. Çok sıcak.
Çok iyi ya. Ha?
Bakın. Güzel mi tişört? Bak yeni tacım var. Anne. Şöyle şılıyor.
Işık gördünüz. Gözleri var. Dın dın dın.
Tamam.
Dın dın dın.
Ee, şimdi gece yapalım.
Dın dın dın.
Ee, hadi şeyleri hazırla.
Dın dın dın.
Lampeleri hazırla. Koy bunu kenara. Tamam. Ay. Şöyle. Tamam, ben küçük bir tane yerime alayım. Tamam. Karanlık yapıyorum. Hazır olun arkadaşlar.
Tamam.
Gel.
Nasıl? Yapma. Senin masanı ortaya çekelim. Yapma yapma.
Benimkisi bütün şeyi ıslattırdı.
Gelin. Lampelerimizi gönderelim. Gösterelim.
Benim çok karanlık ve ışıllattırdı.
Bakın işte böyle.
Evet.
Işıllıyor. Tam yatalım artık arkadaşlar. Sadece bir tane çıkalım. O da
Bu olsun çünkü çok ışıldıyor.
tamam. O zaman bunu söndüreyim. Hayır, o benim. Ben söndürürüm. Herkes kendine eşyalarına baksın. Bence öyle daha iyi. Kavga falan olmaz. Ben maymunumu alayım. Yapma. Işık lazım.
Benim ah bak burada bir Mario var.
Onu söndüreyim.
Onu kucaklayacağım.
Kenara koy kutuyu. Şunu. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.